Evet değerli izleyenlerimiz.
İyi akşamlar herkese.
Herkese iyi akşamlar.
Kaldığımız yerden
Herkese iyi günler. altıncı ayın yirmi altısındayız.
Serkan askerden geldi.
Serkan askerden geldi, ilk kampımız.
şu saatten sonra Kayseri düşünsün.
<laughs>
Saat, saat
<laughs>
Öyle mi?
gece on bir.
<laughs>
Şimdi klasik yerimize gidebiliyoruz. Çünkü daha yasaklar bitmedi.
Haftaya değil, bir ara, bir ara gideceğiz.
Gideceğiz.
Bir sonraki video Mersin'den.
Kısa kısa süre sonra Mersin şeyimiz var.
Yapalım inşallah.
Planımız var. Yapacağız. Her şey güzel olacak.
Sonra
Bugün neyse birazdan yola çıkacağız. Ne diyelim?
bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Devam ederiz yolda.
Evet. Kamp ateşimizi yaktık.
Sorma.
Ne haldeyim?
Sorma. Kederdeyim sorma.
Böyle bir çat kesmeyecek diye.
Ya önemli değil, yanacak mı?
İşimizi zorla.
Kampımızı kurmaya başladık.
Yine dekme koyman kadar şunu.
Yok ya, tekme düşürmez bunu.
Koy. Niye düşürür lan?
Düşürür mü? Zıpla bari.
Ali Emre
O taktiği de dayımdan gördü daha yeni.
Yeter.
Lan yok oğlum, ben omzumda burada <laughs> yüz kilo kütük taşıdım değil mi dayı?
Yeter yeter hazırlayın.
aynen öyle.
Ayıya sor inanmıyorsan.
He, dayı burada.
Ha dayı.
<laughs>
Bizim en...
Öyle mi? Video mu çekti?
Ha dayı etiket et nerede?
Evet yeğenlerim. Kamp kurulum aşamasında devam ediyor.
Etiket sen onun arabada.
Şöyle
Kamp no.
yine dolunay var. Çok güzel manzara var.
Lan getir de böyle şunları doğru yap. Dayı bıçağı nereye koy?
Bir şey olmaması lazım.
Evet. Değerli dostlar. Çok güzel kasap köftemiz var.
Hı? Öyle. Sağlam olur usta. Zaten bunlar motordan sağlam. Zaten bu yazılmaz.
Fiko bana zaten dedi ya bunlar sağlam dedi. Evet sevgili kamptaşlar.
Kamptaş. <laughs>
Kamptaş tarikat.
Serkan nasıl gidiyor gezi?
Kampçılık kazanacak.
İyi çok şükür dayı.
Pikniğe geldi pezevenk.
Vallahi bana böyle hizmet ederseniz dayı ben hep gelirim.
Pezevenk lan, o video çekiyor. Pezevenk deme kardeşim, video çekiyor. <laughs> Altan diye niye adımızı söylüyor?
Altan! <laughs> Birimizi öldürsünler diyor, diğerimiz diyor arkasından Fatiha okusun diyor. <laughs>
Abi diye niye bizi öldürüyor diyor, siz de bizi sikine de şöyle diyor.
Terbiyesiz olmayalım.
Neyse evet.
Bu şimdi elit izleyici kitlemiz lütfen.
Ya canım bu replik söylüyor sadece, küfür etmiyor.
Evet.
Şurada.
Lan ananı sikim kıza sesli mesaj atmış ama.
Yanlış var mı?
Bir kere
Gördün mü?
Yok.
Evet değerli dostlar. Yatma vaktimiz geliyor. Saat gece kaç yeğenim?
Saat şu an tam olarak iki buçuktayız.
Aşktan yana gülmedi kara baktım.
Çadırlarımızı kurduk.
Dayımın çadırı benim araba kadar amına koyayım.
Bozdu.
Arkadaşlar küfretmezseniz çok güzel olur.
Aşktan yana gülmedi kara baktım.
Şimdi şurada elit seyirci kitlemiz.
Evet.
Yani böyle şeylerden etkilenip ne olur abone sayımız düşebilir.
Evet, on altı tane var.
Aynen.
Çıkacağım ya. Zaten ikisi benim.
Evet. Gölün kıyısındayız.
Serkan şunu çektiğine baksana.
Gündüz gibi olmuş.
Bugün de şansımızdan dolunay var.
Aşktan yana.
Sevemedim kara gözlüm seni doyun. Tabii orada, orada.
Evet, yeğenim
Ta kendisi geri gelmiş demek.
kabuğundan, kaplumbağa kabuğundan çıktı.
Sanki kendi başka bir yerden çıktı ha.
<laughs> Ali Emre kalkmış. Kamp alanından karşıdan acayip sesler. Ortamda farklı kişiler var.
<laughs> Ortamda farklı kişiler var ama amirim Şego, Şego. Bir yol var önümde. Yine kovası.
Bunlar benim dalga geçiyor dedim.
Bak yapmak güzel. Dayı bende bir ara var ya. Ne oldu biliyor musun? Bir susadım, bir susadım. Çıkacağım dayım uyanacak diye de yapamıyorum. En son dedim ki sikerim uyanacaksa uyansın.
Herkes susadı ya.
Benim de.
Sırayla herkes su içti, ben fark ettim yani.
Ben de işte.
Serkan bize abone değil ya.
Evet.
Git buradan git WhatsApp grubu şeye. Abone ol.
Suyumuzu doldurduk.
Bugün burada ot yok ki, niye geldin şu aşağıda?
Kampımızı inekler istila etti.
İnek ovası.
Çobancı dayı nerede ya? Bak hele bunlar birbirine hakarken arabaya bir vursalar tamam. Evet. Değerli izleyenlerimiz, İkili küçük konuğumuz var.
Merhaba.
Merhaba de bakayım Furkan.
Merhaba.
İzleyenlerimize.
Merhaba.
Kendini tanıt.
Benim adım Furkan.
Furkan mısın?
Hı hı.
Kaç yaşındasın sen?
Sekiz.
Sekiz. Hmm. Başka kim gelmiş bakalım? İsmail Bey.
Merhabalar.
Takipçilerimize söylemek istediğim şey var mı?
Yok, sadece sevgiler.
Burası nasılmış?
Güzel.
Güzel değil mi?
Çek lan.
Talimat verdim. Vodafone, Vodafone ödendi, ödendi.
Şimdi nasıl nasıl yapıyorsun Ali Emre?
Ödenmiş yani.
Hı?
Nasıl yapıyorsun şimdi?
Bir tane bir tane daha kontrol et bak abla.
Ben bu beyazlarını sevmiyorum dayı, böyle tek kalıyor ya.
Hı.
O yüzden böyle karıştı. Normalde çırp, çırpıp dökerim ama şu an çırpamadığımız için
Abla kesin kes ödenmiş. Borcu yoktur diyor. Ee yok borcu yoktur abla.
yağsız menemen oldu.
Aa, kolay gelsin ablacığım. Tamam ablam görüşürüz.
Yağsız suyla menemen yaptık.
Bir şey olursa yine ara beni. De, ödenmiş yani.
Tadına bakacağız şimdi.
Bak şuralarda az karış, burada da yumurta değil.
Ödenmiş kendine rahat ol. Sıkıntı yok abla. Dekontörüne gönderirim.
Dur kardeş diye şöyle çarp yapacağım.
Dur Ali Emre çekim yapıyorum. O sabah kahvaltımız ne var şimdi menüde?
Peynirli menemen abi.
Hı.
Şurada da sucuk içiyle yumurta.
Yumurta. Çayımız ne durumda oluyor gibi. Batar birazdan.
Masanın üstüne bir gençler bir tane hemen çeki düzen verseler abi.
Ne?
Çek çek aslan parçalarını çek.
Evet, kampçı gençlik.
Hı.
Nasıl gidiyor kampımız?
İyi.
İyi, güzel gidiyor.
Dayı demek YouTube kanalım var ha.
Evet değerli izleyenlerimiz.
Ağzını yüzünü yıkayayım oğlum.
Lan daima elimi soktu ya.
Kampımızı kampımızı bitiriyoruz.
sekiz gün süren kampımız.
Yarı yolda bıraktılar.
<laughs>
Görüşlerimizi görüşlerimizi alalım.
Ya işte Muhammed diye arkadaşımız var. Küstü o biraz üstüne varınca.
Küsmeli, küsmeli, küslük diye bir şey kabul etmiyoruz.
Bizim aramızda küslük olmaz kesinlikle.
Görüşürüz.
Şimdi bak, hanımdan boşanma olur.
Yanlış anlaşılma var.
Ekip arkadaşından boşanma asla kabul
Arkadaşlar gitmek yok.
<laughs>
etmiyoruz.
Abi abi gidecek.
Baba. Görüşürüz.
Hep dayım, hep dayım uğraştığından Muhammed'le.
Yok. O bize o bize kızmaz. O bizim canımız, ciğerimiz. Adam bak ya, karizmaya, yürüyüşe bak ya.
Hep Serkan'ın suçu zaten.
Vallahi podyumda mı yürüyor mübarek ya.
Vay arkadaş. Koskoca Muhammed Beşi de ne hallere düşürdünüz ya.
Ya şu şunun gibi şekil. Ya bir kamp bak hele, bizim yakışıklılık yüzdemiz düşer ya sen bizim kampımıza gelmezsen.
Tamam şuraya. Al paşam şunu koy.
Kaşa göze bıyığa bak ya. <laughs> Vallahi bak. Ama çok yakışıklı değil mi değerli takipçilerimiz? Nasıl yakışıklı ya? Neyse. Bir kamp videomuzun daha sonuna geldik. Bu kamp videomuzda çok güzel şeyler oldu. Kampımıza sonradan Furkan katıldı.
Ama size söylemiyorum.
Furkan katıldı.
Çok güzel şeyler oldu, adamı küstürdün dayı.
İsmail katıldı.
İşte buranın için güzel şey işte.
Yok, o bize küsmez. O bize küsmez. Öyle bir şey yok.
Muhammed amca bunun ipi nerede?
Kabul etmiyoruz. Herkese iyi günler dileyerekten bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Muhammed, diyeceğim bir şey var mı?
Yok.